Günümüzde dijitalleşmenin her alanda kendini hissettirdiğini görüyoruz. Bu alanda en önemli teknolojilerden birisi de yapay zeka teknolojisi. Otonom araçların geliştirilmesi konusunda birçok çalışmaların yürütüldüğünü görüyoruz. Bugün Karsan, ADASTEC ve İTÜ işbirliğiyle çok önemli bir projeyi başlatıyoruz. Özellikle otonom araçların geliştirilmesi ve bunun yerli ve milli teknolojilerle desteklenmesi konusunda çok önemli bir proje yürüteceğiz. Burada elde edilen birikimin yine birçok farklı sektöre uygulanması söz konusu olabilecek ve bu projenin bir paydaşı olmaktan da büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Burada elde edilecek sonuçları bir başarı hikayesine dönüştürmek istiyoruz.
ADASTEC olarak çok mutlu bir gün yaşıyoruz. Otomotiv dünyanın en önemli sektörlerinden. Türkiye'nin de ihracatında bir numara. Karsan, İstanbul Teknik Üniversitesi ve ADASTEC olarak böyle bir projeyi hayata geçirerek üniversitede üretilen akademik çalışmaların da projelerimizde yer almasını sağlayacağımızı ve ortak ürünümüz olan otonom atak elektriği daha ileri bir noktaya taşıyacağımızı düşünüyorum.
Karsan olarak böyle bir başlangıca öncü olmak zaten otonom araç teknolojisindeki lansmanımızla çok büyük ses getirmiştik. Dünyada bir ses getirdiğimizi düşünüyoruz. Türkiye'de İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Türk mühendislerinin yarattığı otonom araç teknolojisini daha ileriye götürmek amaçlı bir projeyle Türkiye'de bir başlangıç yapmak bizim için çok büyük bir gurur kaynağı. Dediğim gibi bizim otonom araç teknolojisini hayata geçirdiğimiz Karsan Otonom Elektrikli projemiz aslında geleceğe Türkiye'nin adım attığı bir proje, Türk mühendislerinin yarattığı bir proje, Türk mühendislerinin geliştiği, hayata geldiği en önemli okullarımızdan İstanbul Teknik Üniversitesi ile beraber bu projeyi, bu ürünü daha da ileriye taşıyacak yeni projelerle, yeni geliştirmelerle çok daha iyi noktalara getireceğimize ben inanıyorum. Buradaki öncülüğünden dolayı İstanbul Teknik Üniversitesi'ne de Karsan adına çok teşekkür etmek istiyorum. Umarım yeni mühendislerimiz çok daha gelişerek hayata buradan atılarak Türkiye'nin geliştirdiği yeni teknolojilerde isimlerini yazdırırlar.